Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Bugün yine bu videomuz makarna severlere gelecek. Bir makarna yapacağız bugün. Penne pomodoro dediğimiz, yani domates soslu penne. Tabi makarnayı alıp sadece domates sosla karıştırmayacağız. Bunu nasıl yapılması gerektiği şekilde yapacağız. Bakalım penne pomodoro bey nasıl oluyor, nasıl yapabiliyoruz? Onu işleyeceğiz beraber arkadaşlar. O zaman hep beraber malzemelere bakalım. Penne pomodoro için neler kullanacağız? Onlara baktıktan sonra hemen makarnamızı yapılış aşamasına geçeceğiz. Hemen size malzemeleri gösteriyorum. Evet arkadaşlar, penne pomodoro için biliyorsunuz rigatoni yaptık. Rigatoni'ye kullandığım sosun aynısı. Sosum burada. Yine mozzarella peynirim var. Taze soğan var. Sarımsak var. Görüyorsunuz. Çili biber var ve maydanoz var. Burada da penne rigattemiz var. De Cecco'dan. Suyumuz hazır. Hadi başlayalım penne pomodoro'yu yapmaya. Makarna severlere gelsin bu penne pomodoromuz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi makarnamın suyu hazır haşlamak için. Öncelikle makarnamı açıyorum. Dediğim gibi bu domates sos rigatoni makarnasında kullandığımın aynısı. Zaten reçetesini yine yazacağım gerek duyanlar için. Bir porsiyon kadar şuradan makarnayı alıyorum. Suyumuz orada kaynarken isterseniz biz burada malzemelerimizi doğrayalım. Öncelikle soğanlarımı doğruyorum ince ince. Evet, soğanlarım hazır. Ardından bir parça sarımsak alıyorum. Onu da ince ince doğruyorum. Makarnamızın suyu kaynıyor. Bir parça tuz atacağım içine. Makarnamı atıyorum. Haşlamaya bırakıyorum. Tabi arada karıştırmak suretiyle. Evet, şöyle kalsın. Bir parça çili biber alıyorum. İçini soyuyorum arkadaşlar. Arada makarnamızı karıştıralım. Aksi takdirde birbirine yapışıyor makarna beyefendi. Evet, biberin içini temizledikten sonra bunları da ince ince kıyıyorum. Şu şekilde. Çili biberim de hazır. Ondan sonra maydanoz biraz ihtiyaç duyacağız. Maydanozu. Ondan sonra maydanozu kıyacağız. Şöyle ince ince kıyıyorum. Makarnam haşlanırken sosun da hazırlığını yapıyorum. Yani tava alacağız ya, makarna tavası. Evet, bunlar da hazır. Makarnamızı hafif karıştıralım, yapışmasın. Daha makarnamıza zaman var. Hemen tavamı alıyorum. Hafif hafif kızsın. Birazdan ufaktan ufaktan başlayacağız. Makarna tabağımız burada. Şöyle dursun. Arkadaşlar malzemeleri şu şekilde kıyıyorum. Siz de görün. Evet, mavi tahta. Çünkü yeşil tahtam yok evde. Normalde yeşil tahtada doğramamız gerekiyor sebzeleri. Soğan, sarımsak, çili ve maydanoz. Makarnam haşlanıyor. Birazdan birleştiriyoruz. Tavamın sıcaklığını kontrol edeceğim. Evet. Soğuk tavayla asla çalışmak istemiyorum. Hafif bir sıcak olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, tavaya zeytinyağımı attım hafif ve Şuradan bıçak yardımıyla taze soğanları ekliyorum. Sarımsağı, biberi ekliyorum. Maydanozu bırakıyorum arkadaşlar. Maydanoz en son. Penne pomodoro beyi yapacağız bugün. Evet, makarnamıza bakalım pişmesine. Halen sert. Bir iki dakikaya hazır makarna. Şöyle kavuruyorum arkadaşlar. Sadece biraz öldürüyorum ve ardından sosu ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Sarımsağı, soğanı ve biberi hafif kavurduktan sonra domates sosumu bunların üstüne ekliyorum. Hepsini ekleyeceğim. Ekledikten sonra hafif karıştıracağım. Bu taze baharatlarla biraz pişecek bu. iki dakika kadar. Böylelikle benim makarna sosum bu şekilde hazır olmuş oldu. İşte gördüğünüz gibi. Orada fokurdayacak. Makarnam zaten aşağı yukarı hazır. Şöyle size göstereyim. Birazdan makarnamı süzeceğim ve en son sosuma ekleyeceğim. Maydanoz, peynir ve tabaklayacağız. Evet, sosum hazır. Altını kısıyorum. Makarnam da hazır. Makarnanın da altını kapatıyorum. Makarnamızı süzeceğiz. Evet, makarnamı süzdüm. Şöyle bırakıyorum. Haşlanmış makarnamın sosunu ekliyorum. Şimdi ocağı açıyorum biraz. Makarna sos biraz özleşsin. Altını kısıyorum. Doğradığım maydanoz arkadaşlar. Bakın şu incelikte. Şöyle ekliyorum penne pomodoro bey'e. Ben mozzarella peyniri aldım. Çünkü ben mozzarella burrata peynirlerini makarnalarda, pizzalarda seviyorum. O yüzden siz istiyorsanız parmesan da koyabilirsiniz. Ben mozzarella koyacağım üstüne. Makarnam hazır. Altını kapatıyorum. Hatta ve hatta gazı komple kapatıyorum. Tabağımı alıyorum böyle. Beyaz tahtamı şuraya çıkaracağım. Çünkü birazdan peynir doğrayacağız. Altını kapattım. Bir tane minik mozzarella'mı alıyorum. Şu şekil parçalara böleceğim. Üçgen. Evet. Peynirlerimi doğradıktan sonra makarnamı tabaklamaya geçiyorum. Şu şekilde. Evet, makarnamızı tabaklıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi tabağımızı süsleyeceğiz arkadaşlar. Makarnamız hazır. Şöyle peynir fazlaysa hepsini koymayabiliriz. Sıkıntı yok. Bu peynir makarnaya çok güzel gidiyor. Hangi makarna olursa olsun. Şurada süslemelik fesleğenim var. Fesleğeni şu şekilde alıp şöyle tabağımı süslüyorum arkadaşlar. Ve penne pomodoro'nun işini bitirmiş oluyorum bu şekilde. Evet arkadaşlar, penne pomodoro with mozzarella cheese, yani penne mozzarella ile hazır. Evet arkadaşlar, böyle. Şu şekilde tabağım hazır. Arkadaşlar benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok dikkat edin. Koronaya lütfen dikkat edin. İyi korunun. Desteğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiğiniz için, videomu izlediğiniz için, yorum yaptığınız için herkese herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Eğer sayfama abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tüm yemeklerle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Benden bu kadar. Kendinize çok çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Ben şunun bir tadına bakacağım. Bay bay. Kendinize dikkat edin.